Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta e, bu kaçıncı bölüm? üç mü?
üç.
Evet, işte yeni serimizin üçüncü bölümünü oynuyoruz. E, önceki bölüm iki, önceki bölümün diğer bölümünde de birinci bölüm. Arkadaşlar birinci bölümde bu evi yaptık.
Artık
İkinci bölümde madene indik. Üçüncü bölümde evet, bir de tarla yaptık ikinci bölümde.
tarla yaptık.
Üçüncü bölümde neler yapacağız?
Bugün e, biraz etrafı keşfedeceğiz. E, belki
Ama tekrar madene ineriz.
yok. Bir dahaki bölümde ineriz belki.
O zaman versene eşyalarımı. Aldın gidiyorsun.
Eşyaların sandık. Eşyaların sandıkta.
Bir kılıç at bari. Bir kılıç at. Bir kazma at.
Eşyaların sandık. Eşyaların sandıkta. Eşyaların sandıkta hepsi.
Chest'e mi koydun?
Evet.
Chest'te ise ben gideyim alayım. Hmm. Nerede nerede? Sonunda. Güzel. Geliyorum. Arkadaşlar. Neredesin? Da dağa mı çık?
Evin oradayım.
Ah, ah, ah. Ben evin yakınındaki dağdayım bak. Bak.
Görüyor musun beni?
Görüyorum görüyorum bak. Yukarı bak. Yukarı bak. Allah, et yok.
Etrafı keşfedeceğiz. Vurma vurma, hepsi sana saldırır. Sen öl, sen öl, vurma. Kaç.
Bunlar nasıl köpek?
Vurmayacaktın, köpeklere niye vuruyorsun?
Ama benim köpek sinirlenmedi. Bakayım.
Çünkü sahibi sensin.
Hala sinirliler mi bana?
Bilmiyorum.
Minecraft'ta hayatımda bir daha köpek görmek istemiyorum. Aa, gene geliyor bunlar.
Yine mi geliyor?
Yardım et.
Ee, hayır hayır, kendini öldürt onlara. Bir kere bir şey olmaz.
Kendimi eve kilitledim.
Öldür kendini.
Benim köpek. Ona kılıç çekmeyeceğim. Ee, ben evde kilitli kaldım galiba.
Aa. Onlara kendini öldürt diyorum.
Öldür diyorum, gene geliyorlar diyordular. Aa.
Atlar falan buldum ben.
Sakinleşmişler.
Atlar buldum ben. At falan var buraya.
Ya ne, dağının arkasına mı gittin?
Yok.
Neredesin ya?
Beni takip etseydin, köpekler olmasa beni takip etseydin. Keşke. Neyse ben biraz keşif yapıyorum. Sen tarlayı e, düzelt. Yani koy falan.
Sen olduğun yerde dur bir.
Olduğun yerde duramam, uzaklaştım. Çok büyük bir dağ var, ona çıkıyorum. T P atabilirsin.
Senin ismin ne?
Çıkar zaten orada.
T P yazdım, atamadım.
Ben sana geleyim ya.
Gel.
Ben biraz şey buldum. İnek falan buldum. Onları aldım, geliyorum.
Niye hayatta kalma modu?
Port, bir dakika, teleport. Um,
Yatak yok yatak. İkide bir gözüm gözüm ağrıyor her gece. Her zaman gözüm ağrıyor. Yumurta buldum. Vallahi billahi de yumurta buldum.
yukarıki dağda bayağı koyun vardı. Geldim ben senin yanına bu arada.
Hani?
Evin oradayım ben. Eve gittim. Giriyorum eve. Eve girdim.
Evde misin?
Evet.
Yatak yap bize.
Yatak mı?
Hı hı.
Nasıl? Yatak yapamam ki.
Nasıl yapalım? Getirdim sana evde.
Yün mü getirdin?
Evet.
İki, kaç tane?
Altı.
Oo iyi.
Bunlar da pişir.
Ben niye pişiriyorum bu arada?
E çünkü ben getirdim. Buldum. Aa tilki.
Tilki mi? Hani?
Evet dışarıda tilki var. İleride.
Tilki. Hani?
Buradan görünüyor. Buradan görünüyor turuncu bir şey.
Tilki. Tilkiye saldıracağım. Oy. Bu ne surat tilki? Tilki çok hızlı biliyor musun?
Ee,
Tilki, tilkiyi öldürdüm.
ne çıktı?
Bilmiyorum. Ay, bunu da mı sen getirdin?
Hmm.
Otur, oturmuyor bu.
Vurma ha.
Vurmadım, vurmadım, merak etme.
Vuruyorsun sen arada da o yüzden. Zorluğu attırayım mı?
Zorluk mu? Hayır, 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 hayır. Benim köpeği de verseydin ya.
Ama bu da benim köpeğim. Benim köpeğe vermem.
Vermezsen verme.
Yoksa şey yapar. E, beni sahiplenir, seni şey yapmaz. Yatak yaptın mı sen?
Yapıyorum, yapıyorum.
Yapıver de yatalım artık ya. Kaç gündür yatmıyor.
Ama ben küçüktüm. Mehmet dedemin evindeydik. Hatırladın mı? Hatırladın mı?
Evet.
He, o zaman şeydi. <clears throat> E, ben sana bana ev yap diyordum. Hatırladın mı? Slime'la doldurmuştum hatta.
Evet.
Gel yak, yaptım yatakları.
Tamam ben e, tasmayı sarıya boyayacağım.
Gel yatak yap. Gel bak. Burası benim yerim. Benim yerim. Ben yattım ya. Arkadaşlar ben yattım.
Ben de yattım. Oh be, sonunda yattım.
Sonunda koyun bulmuşsun. Peki ya nerede checkpoint?
Ee, ileride vardı.
Ben checkpoint e, sadece geceleri ve veya fırtınalı havalarda uyuyabilirsin.
Şey daha.
Ben sürekli tıkladım.
Hı hı.
Ya benim köpek beni takip etmiyor. Kemik lazım bana.
Takip eder, ayağa kaldır.
Aa, seninki sarı mı?
Evet.
Na- nasıl değiştiriyorsun?
Ayağa kaldır. Boyayla.
Boyayla mı? Hangi boya?
Ee, şu çiçekleri al. Çiçeklerden renkli çiçekler var mesela. Mesela şurada karşıda pembe var.
Hangi renk? Tam mavi çiçek bulursam mavi yapacağım.
Ben kırmızı yok.
Kaç tane gerekiyor?
Bir.
Bir tane mi?
Neyse şimdi onu boş ver de kırmızı da güzel. Ne yapalım şimdi?
Ben tavuk buldum.
Çiftlik yapmaya başlasak mı ya? Ama daha erken değil mi?
Bir dahaki bölümde yaparız onu da.
Biraz şey toplayalım istersen. Tarlayı yapmak için tohum.
Sen sarı çiçeği nereden buldun ki?
Ee, kenarda, göl kenarında vardı.
Yok ya. Maden buldum sandım, bulamamışım.
Hmm.
Zombi var.
Nerede?
Bizim evin karşısında. Orada yanıyorlar. Öldüler. Videoyu izlerken görürsün.
Yansınlar. Hmm. Aa, burada bir tane daha maden girişi. Ha, yokmuş.
Ben eve geldim ya. Tavuklar pişmiş mi? Pişmiş. Şu inek etlerini de pişir. Aç, aç mısın? Aç mısın?
Yok.
Al gene de. Al sana koyun etleri.
Tamam.
Şunu ben yiyeyim. Büfteklerimiz oldu. Biftekler benimdir. Büftek benimdir.
Bende somon var, tamam mı? Bende somon var, sana balık getireceğim, balık. Sen balık ye. Balık getireceğim. Latayım. Al. Ee, ya piş. Aa, gel gel sana atıyorum pişmiş somon hepsi. İstemiyor mu? Al attım. Al attım arkanda. Pişmiş mi?
Tamam. Evet. Doydum.
Bak bende ne var? Çat. Yumurta. Ben burada bir yer buldum.
Kaç dakika, kaç dakika oldu? Oha.
on üç.
Kaç dakika? Ee, on üç mü? Aa bura indik buraya.
Hani bakayım?
Bak.
Aa!
Var mı bir şey?
Yok.
Boşluk mu?
Bir sürü şey var.
Aa burası şey geldiğimiz yer bak.
Uh-oh. Örümceği öldürsek mi?
Buradan bir yerden çıkıyorduk. Örümcek var, ben öldürmek zorundayım.
Öldür, belki yay yaparız. Çıktı mı A?
Tamam.
Yani ip.
Ee,
Nereden gideceğiz?
biz şurada. Aa bak bizim. Buradan gel.
Burası neresi? Hı.
Bura bizim mekan işte. Bekle geliyorum.
Gel gel. Ben gideceğimiz yolu buldum. Hop, ben çıkıyorum yukarı.
Tamam sen çık yukarı.
Ben videoyu bitireyim yukarıda.
Videoyu bitirmeden önce bekle.
Beklemem ki.
O zaman ben de senin videona dislike atarım.
O zaman gel hadi be. Bitireceğim. Arkadaşlar onu da bitirelim.
Geliyorum.
O, o, o da gelsin bitirelim. Geliyor mu?
Geliyorum.
Ben yukarı.
Sıkıştım.
Değil mi?
Sıkıştım bir dakika.
Ya nerede çıkıyorsun ya? Nereden çıkıyorum? Ben evden çıktım.
Neden?
Neyse gel hadi.
He.
Gel hadi videoyu bitirelim. Evimin yanında bitireceğim bugün. Ee, evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.